Çok talepkar bir hocamız var. Bu bizi, bu özellikle beni çok mutlu ediyor. Herkesin gelişmesini isteyen, yaş fark etmeksizin herkesin gelişimini isteyen e, talepkar bir hocamız var. Bu bence bizim için bir şans. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Ufak ufak da uyumlarımızı da sağlayacağız. E, her şey güzel. Hedefler önemlidir. Öz- özellikle Göztepe gibi büyük bir camiada, yüzüncü yılı devirmiş bir camiadaysanız hedefsiz kalamazsınız. E, coşkusuz kalamazsınız. Ben bunu çok net hissediyorum e, ve biliyorum. E, Yeni gelen arkadaşlarımızla beraber e, yakalamış olduğumuz ivmeyi her geçen gün arttırmalı ve geliştirmeliyiz. E, bunun için e, güzel çalışıyoruz. Kolay olmayacak. Bazen sabra ihtiyacımız olacak. Bazen bir şeyleri ilk başta kazanamazsın, son ana kadar kovalarsın, orada kazanırsın. E, bunun için de e, hem sabırlı, hem istekli, hem coşkulu birlikte hareket etmeliyiz. Her zaman olduğu gibi.
Bir buçuk sene Trabzonspor'da çok az oynamanın oynadıktan sonra buraya gelip burada sürekli forma şansı bulmak beni kendime getirdi. Vallahi geçen sene Süper Lig'e çok iyi bir renk kattığımızı düşünüyoruz. Yani Avrupa hedefiyle yola çıktık. Azıcık ucundan kaçırdık diyebiliriz geçen sene. Bizim için bir ısınmaydı. Bu sene bunun bilinci altında çalışıyoruz. Yoğun antrenman temposuyla beraber. Burada da zaten iki tane hazırlık maçı yaptık bugünle beraber. Çok güzel çalışmalarımız gidiyor. Hocalarımız olsun, bütün takım, bütün arkadaşlarım, abilerim, sağlık ekibinden personeline herkes çok yüksek özveriyle çalışıyor. İnşallah bu sene o hedeflediğimiz Avrupa'ya gideceğiz.